Merhaba. Yeşil, dolayısıyla klorofile sahip olan e, bir kara bitkileri güneş ışığını ve havadaki karbondioksiti kullanarak fotosentez yaparlar ve fotosentez sırasında karbondioksitin karbonunu ayırıp kullanırlar. Bunu buradan e, kalan oksijeni ise havaya verirler ve bu verilen oksijen havadaki serbest ve solunumda kullanılan, kara canlılarının solunumunda kullanılan oksijenin önemli bir bölümünü oluşturur. Yalnız fotosentez yapan, dolayısıyla oksijen oluşturan e, bitkiler sadece karalarda yer almazlar. Değerli arkadaşlarım, denizler ve okyanusların otuz metre derinliğine kadar güneş ışığı ulaşır ve bu katta güneş ışığını e, kullanarak ve suda e, havadan suya geçmiş erimiş karbondioksidi kullanarak fotosentez yapan deniz ve okyanus bitkileri yer alırlar. İşte bunlara yosunlar ve algler adı verilir. Bunlar deniz ve okyanus bitkileri olarak değerlendirilebilir. Bunların fotosentezi sonucunda ortaya çıkan oksijen de erimiş olarak deniz suyuna verilir ve dolayısıyla deniz canlılarının solunumunda kullanılır. Yalnız arkadaşlar, e, hava ve sular, yani denizler, okyanuslar arasında e, oksijen ve karbondioksit alışverişi olduğunu da ifade etmek isterim. Tabii ki bu e, deniz ve e, okyanus e, bitkileri aynı zamanda e, otçul e, deniz canlılarının da e, ana besinlerini oluştururlar. Dolayısıyla onları da e, etçil e, olanlar yerler. Dolayısıyla deniz ekosistemlerinin de temelini oluştururlar. Aynen kara bitkilerinin temel oluşturduğu gibi. Tabii bunları aynı zamanda bazı kara canlı insan e, dahil olmak üzere bazı kara canlıları da tüketirler.
Arkadaşlar, bunlarla ilgili e, önemli bir hususu da belirtmek isterim. Kara bitkilerinden önce ilk ortaya çıkan bitki formları işte bunlardır. Bunlar üç buçuk milyar yıl önce dünya atmosferinin tamamını oluşturan karbondioksidi fotosentez yapmaya başlayarak onun en azından bir bölümünü serbest oksijen haline çevirmişler ve dolayısıyla e, dünyayı kara canlılarının, bugünkü kara canlılarının solunum yapabileceği bir hale dönüştürmüşlerdir. Yalnız e, denizler ve okyanuslardan e, söz etmişken bir hususu daha belirterek çalışmamızı tamamlayalım. Zamanımızın önemli e, sorunlarından biri de bildiğiniz gibi küresel ısınmadır. Küresel ısınma nedeniyle insan kaynaklı olarak havadaki karbondioksit miktarı artmış ve artmaya da maalesef devam etmektedir. Ve e, deniz suları daha fazla karbondioksit depo ederek, ne demiştik? Çünkü sularla hava arasında e, çeşitli gazların alışverişi söz konusudur. Bu fazladan depo edilen karbondioksit daha fazla sularda, deniz ve okyanus sularında karbonik aside dönüşmekte. Bu da tabii ki deniz ve okyanuslardaki ekosistemlerin, hayvansal ve bitkisel ekosistemlerin bozulmasına yol açmaktadır. Tabii bu havayı ve kara e, canlılarını da etkilemektedir. İnsan da dahil olmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.